Şimdi bugün konuşacağımız konu aslında belki böyle saatlerce konuşabileceğimiz konulardan bir tanesi. Ama tabii ki yayın içerisinde önemli noktaları mümkün olduğu kadar değinmeye çalışalım istiyorum beraber. Ama az önce sizleri tanıtırken de çalışma birimlerinden bahsettim. Örneğin Türkiye Psikiyatri Derneği'nin kadın ve ruh sağlığı çalışma birimi var dedim. Kadın ve ruh sağlığı diye ayrı bir, bir alan var. Böyle bir çalışma alanı var. Ben bu kadın ve ruh sağlığı alanının önemi nedir? Neden böyle bir alana ihtiyaç var? Dokunduğu yerler nelerdir? İlk önce bunu sorarak başlamak istiyorum. Evet, teşekkürler Ayper. Ee, Şöyle belki buraya ben biraz başlayabilirim. Ee, neden kadın ruh sağlığı diye bir alan var. Aslında kadınlar yaşamları boyunca psikososyal ve biyolojik yönden bir sürü riskli ve olumsuz birçok dönemin etkisi altında. Bunun temel nedeni de sadece aslında cinsiyetten yani kadın olmaktan değil toplumsal cinsiyet rolleriyle e, ilişkilendiriliyor cinsiyet dediğimizde doğuştan gelen biyolojik özellikleri içeren bir terim olarak kullanırken biz bunu toplumsal cinsiyet dediğimizde bunlar sonradan öğrenilen ve cinsiyete toplum tarafından biçilen rol sorumluluk davranış beklentilerini kapsayan bir terim gibi kullanıyoruz. Ve kadının toplum içindeki statüsünü belirleyen işte eğitim, ekonomik şartlar, toplumsal alışkanlıklar, davranışlar, gelenekler, sosyokültürel altyapı gibi bir sürü faktör. Yani diyebiliriz ki cinsiyet evet doğa belirliyor ama toplumsal cinsiyeti biraz toplum yani kültür içinde bulunan kültür belirliyor diyebiliriz. Ee, maalesef kadın ruhsal diye girdik ama kadın ve erkek arasında toplumsal cinsiyet açısından birçok eşitsizlik var. Ee, ve bu toplumsal cinsiyet, e, cinsiyet eşitsizliği de kaynağının farklı boyutlardaki birçok iktidar ilişkilerinin sonucu olarak e, toplumun erkek ve kadına ilişkin e, farklı olan algılarından alıyor kaynağını. E, esas olarak da bu yüzden bireylerin cinsiyeti nedeniyle fırsatlardan, kaynaklardan, hizmetlerden herhangi bir ayrımcılık olmaksızın eşit olarak yararlanmasını sağlamayı çalışıyoruz. Esasımız bu. O yüzden de Kadınların bu bu süreçte, hayatları boyunca karşılaştıkları bir sürü e, zorlu süreçte kadın ruh sağlığı gibi bir alana ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği, kadının hem eğitim hayatında, eğitimi ne kadar sürdüreceğinde, evlenme yaşında, ee, evlenme kararının alınmasında hatta sonrasında iş yaşamına katılımı, aile yaşamındaki rolleri, ardından akademik yaşama katılımı, siyasi yaşama katılımı, belki kendi ile ilgili, kendi bedeniyle ilgili karar verme süreçleri ya da bunun yanında kadına yönelik şiddet gibi birçok alanda toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklanan bir dezavantajlı durumda ve bu süreç devam ettikçe ve prolong sürdükçe de var olan eşitsizlik aslında derinleşiyor. Ee, bununla giriş yaptım çünkü kadın ruh sağlığını e, biz toplumsal cinsiyetten bağımsız pek düşünemiyoruz ve açıklayamıyoruz. Evet. Bu eşitsizlikten kaynaklanan bir sürü olumsuzluk var çünkü kadın ruh sağlığını tamamını etkiliyor. Ee, tabii ruh sağlığını genel sağlıktan, fiziksel, bedensel sağlıktan ayırmak da mümkün değil. Ama özellikle kadınları konuşurken bir toplumun içinde kadın ruh sağlığını, ruh sağlığı sorunlarını, cinsiyetle olan ilişkisi ayrı bir önem taşıyor. Şunu biliyoruz, çocukluk yaşantılarından itibaren travmaya maruz kalma olasılıkları kadınlar için erkeklere göre daha fazla. Ama genel olarak bu girişi yaptıktan sonra şunu diyebilirim ki, kadın ruh sağlığı da hem bu cinsiyet eşitsizliklerinden, başlayarak e, bunlardan kaynaklanan ve sonrasında da kadınlardaki psikiyatrik hastalıklar, psikiyatrik hastalıkların farklı gidişleri, belki farklı tedavi seçenekleri ya da kadınlara özgü olan gebelik gibi emzirme gibi süreçler. Bunun dışında kadının ruh sağlığının korunması maalesef yine toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden e, kaynaklanan kadına yönelik şiddet kadına yönelik şiddette hem psikolojik ilk yardım süreçleri hem yasal süreçlerle ilgili yani genel olarak şunu diyebilirim ki toplumun kadına e, oluşturduğu bu cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklanan tüm sorunları e, bir arada ele alıyor. E, önemsediğim bir şey daha var kadın ruh sağlığı diyoruz ama madem biz bir toplumun cinsiyetten dolayı e, dezavantajlı durumda ya da belki daha fazla e, zorlukla karşılaştığını söylüyoruz. Aynı zamanda e, diğer şekilde cinsel yönelim gibi açılardan da e, farklı olan ya da belki göçmenler yani tüm toplumun içinde eşitsizliği oluşturan tüm şey her şey aslında biraz karşı çıkıp bunun oluşturduğu sonuçlarla ilgileniyor diyebilirim kadın ruh sağlığı.